Söyle.
Ahmet'in sevildi.
Niye bindirdin?
Hiç papa. Fincandan dar papa.
Gü- Gülay nereye gitti?
Canı uçağı gitti.
Nasıl? Nereye?
Uçağı bindi gitti.
Nereye gitti?
Uçağı bindi gitti.
Kimin yanına gitti?
Bu halanın Burkan'ın yanına gitti. Bindi gitti.
Sen niye bindirdin? Ben sana gönderme dedim, tamam.
Bak bunu çilek alacak.
Tamam. Sen niye gönderdin onu? Bir söyle bakayım hele bana.
Bak bunu, bunu çilek alacak.
Sen yukarı geldin ne dedin? Gülay nerede mi dedin?
Bak bunu çilek alacaktım dedi.
He. Şimdi sen ne dedin bize hele bir söyle. Hacı dedeye sarılıp da Gülay çatlasın. Hadi. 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 Gülay uçağa bindi, nereye gitti?
Şimdi gitti.
Beni bıraktı mı gitti. O nasıl laf kız? E şimdi geri gelmeyecek mi Gülay?
Kar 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 kar.
E, tamam ha, kapatıyorum o zaman.